A çarpı B eşittir sıfır, A kare eksi B eksi dört eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Burada A ile B'nin çarpımının sıfır olması için ya A sıfır olmalıdır veya B sıfır olmalıdır. Şimdi ilk önce A'nın sıfır olması durumunu inceleyelim. A eğer sıfırsa A kare eksi B eksi dört eşittir sıfırda B sayısının eksi dört çıkması gerekir. O halde ben sıfır virgül eksi dört değerinin bu sistemi sağlayan ilk çözüm olduğunu söyleyebilirim. Eğer B sıfırsa bu durumda A kare eksi B eksi dört eşittir sıfırda A karenin dört olduğunu ve buradan A eşittir iki ve A eşittir eksi iki diye iki kök olduğunu söylüyorum. Dolayısıyla iki virgül sıfır ve eksi ikiye sıfır bu denklem sistemini sağlayan ikinci ve üçüncü çözüm kümesi olduğunu söyleyebilirim. Cevap üçtür.